Türk milletinin milli marşı olan, bizim için en önemli, en anlamlı olan, sadece mısralardan oluşmayan, içinde koca bir milletin mazisini gizleyen bir destan, ecdadımızın kahramanlığının anlatıldığı en anlamlı ve en güzel şiirdir İstiklal Marşı. Sevgili üstadımız, saygıdeğer insan Mehmet Akif Ersoy, bu marşımızı yazması karşılığında hiçbir maaş almamıştır. Çünkü milli marşın ancak gönülden gelerek yazılacağına inanan değerli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ne de güzel yazmıştır bu kutsal şiiri, bu anlamlı, bu değerli şiirimizi. Çünkü bu şiir bizim için en önemli manevi eserdir. Bayrağımızın sonsuza kadar hür olarak dalgalanması bizim için nefes alıp vermek gibidir.
Sevgili Kilimli Anadolu Lisesi öğrencileri, on iki Mart İstiklal Marşımızın kabulü etkinlikleri çerçevesinde hazırlayacağımız çalışmaya desteklerinizi bekliyoruz. İstiklal Marşı için duygu ve düşüncelerinizi belirten öz çekim videolarınızı okulumuzun Almanca öğretmeni Pelin Yılmaz'ın WhatsApp hesabına gönderin. Bu çalışmada sizin de desteğiniz olsun.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.